3. RFID, radyo frekansı ile tanıma, nesneleri ya da canlıları radyo dalgaları ile tanımlamak için kullanılan teknolojilere verilen isimdir. Bu projede RFID teknolojisi, RF okuyucu, RF tagler, Raspberry Pi ve mikrofon kullanılmıştır. Okuyucu ile tagler arasında kablosuz veri alışverişi radyo frekansı aracılığıyla gerçekleşmektedir. Engelli kişinin bulmak istediği nesnelerin üzerine RF tagler koyacağız. Raspberry Pi üzerine bir tane yazılım kodu yazacağız ve veri tabanı oluşturacağız. Her bir nesne için ayrı ayrı ses kodları tanımlayacağız. RF okuyucular nesneye yaklaştığında Raspberry Pi üzerinden uyarıcı ses yükselecek ve nesnenin yeri kolaylıkla bulunacaktır.
Engelli bireylerin yaşadığı sorunlar sadece kendilerine ait olmayıp toplumu, kurumları ve hatta tüm insanlığı ilgilendirmektedir. Amacımız toplumsal hayatta yaşadıkları zorlukları gidermek ve diğer bireyler kadar yaşam şartlarını kolaylaştırmaktır. Bu yüzden projemiz bizlerin hassas noktası olan görme engelli vatandaşlar için tasarlanmıştır. Projemiz görme engelli vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştırmak için tasarlanmıştır. Projemiz günlük hayatta en çok kullandığı nesneleri kaybettiğinde kolayca bulmasını sağlayacak basit ve etkili bir yöntemdir. Görme engelli vatandaşlarımızın yanında taşıdığı bir nesneye bunun en çok baskın olduğunu düşündük. Okuyucu yerleştirip belirlediği nesnelere de ID vereceğiz. Böylelikle sorgulayıcımız nesneyi okuduktan sonra bulunduğu yakınlığa göre engelli dostumuza kaybolan ürün ile eşleştirdiğimiz ses sinyalleri gönderecek.